Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte zannedeceksiniz yine kraliçe gelecektiniz ama değil, benim kokoştum.
Ama değil.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kelime oyunu oynuyoruz. Kulaklık takacaklar. Son ses eğlenceli bir müzik açacağız.
Evet.
Oy, oy.
Tamam mı? Karşısındaki kelimeleri söyleyecek.
Burada kelimelerimiz.
Evet, kronometreyi açacağız. Kelimeyi bilirse kazanır. İkinciye geçersin.
Bilemezse.
Bilemezse kaybeden istediği şekilde yüzünü istediği şekilde çizebilir.
Evet.
Memoş bize küstü galiba.
Yok, o da bizi izliyor biliyor musunuz?
Yumuşuyor.
O benim damatım.
Biz video çekerken kediler yanımızdan ayrılmıyor. O da orada. Başlayalım mı kızlar?
Bence de başlayalım.
Şimdi ben bu telefondan müziği açıyorum. Ada, ha, taş kağıt makas yapın.
Taş kağıt makas doğru. 3, 2, 1. Taş kağıt makas.
Aa, söyleyici olmak istiyorum.
Ya. Tamam, ben o zaman kulaklıkları takıyorum.
Tamam. Kulaklığını tak. Bu kulaklık da yalnız son ses açtığımızda inanılmaz derecede sesi yüksek.
Acaba ne var? Ama ilk önce biraz karıştıralım şöyle.
Açıldı mı?
Ha? Şu an şarkı geliyor.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Ha, kronometre açayım Asya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kronometreyi açayım. Ata, Asya başlıyoruz. Açıyorum. Şöyle. Bir dakikalık kaç tane bilirse.
Ne?
Ay ben sessiz
Asya sesli söylüyor.
Ayakkabı.
söyleyemiyorum. Aa, doğru bildim. Ben
Nereden bildi?
Doğru mu?
dedim.
Doğru.
Evet.
Tamam hadi at kağıdı yere.
Hadi bir tane daha.
Hemen başlayalım. Şöyle koyalım.
Bağırmadan söyle, tamam mı?
Tamam. Heh. Muz.
Çilek.
Muz.
Armut.
Muz.
Dibine yaklaşmadan ama.
Su.
Muz.
Ha? Buz.
Muz. Muz.
Buz.
Muz.
Muz.
Evet.
Tamam onu da at. Aferin Ada.
İki doğru.
Evet.
Heh. Soğuk.
Soğuk.
Aferin Ada sana. Ada iyi. Demek ki iyi dudak okuyormuş Asya.
Kazak.
Ne?
Kazak.
Tight.
Kazak.
Ne diyor?
Kazak.
Buzdolabı.
Kazak. Ne alaka?
Buzdolabı ne alaka ya? <laughs>
Çiçek.
Kazak.
Ne çiçeği ya?
Ne?
Kazak, kazak.
Tight.
Tayt harika kazak.
Süren doldu. Geçti bile.
Ya iki tane bilebildim.
Kaybettin. Kaybettin.
Bu da üçüncüydü şimdi.
Asya istediğin gibi yüzünü boyayabilirsin.
Ha, hayır ya.
Evet, evet ama öyle her oyundan sonra öyle.
Ya ama düzgün bir şey yap.
Ya bir şey diyeceğim, ben de ona ne yapacağım biliyor musun?
Ama dudağım boyamayın gloss sürdüm.
Tamam yap da görelim.
Gel almanı getir.
Saçıma sakın değdirme.
Ya olan benim glosslarıma oluyor ya.
Zor.
Köle.
Köle.
Hayır ben köle değilim.
Oha! Asya çok fenasın sen.
Sen var ya.
<laughs> Gel buraya da.
Kaybettireceğim ben Asya'ya.
<laughs> Hadi geç.
Bakayım camdan.
Hadi.
Şimdi ben mi oturacağım?
Şimdi bunu sıfırlayalım.
Daha yeni banyodan çıktım ya. Gel bakalım şunu takalım.
Ben nasıl oturacağım? Bana gelinim sonuçta ya.
Normal oturuyorsun. Otur.
Gelir misin?
Kalkmasın elbisem. Ben takayım.
Hangisiyle oluyor?
Memoş. Memoş. Ne haber?
Eğer kulağında durmuyorsa tut. Ses geliyor mu?
Gelmiyor.
Geliyor mu sesim?
Gelmiyor. Ah.
Evet şimdi başlayalım mı?
Başlatayım.
Başladı mı?
Hı hı.
Evet bakalım. Atkı. Atkı.
At.
Atkı.
At.
Atkı.
Atkı.
Doğru.
Bu arada bilmiyorlar, ne yazdığımı bilmiyorlar. Ben yazdım.
Koş. Koş.
Dolu.
Hayır koş.
Boş.
Koş.
Koş.
Ada bağırma, duymasın. Duymuyor da yine dikkat edelim.
Asya'cığım. Ne yazıyor bakalım.
Çabuk ol ama şey süresinden gidiyor.
Televizyon.
Telefon.
Televizyon.
Televizyon.
Aferin ya.
Asya. Yemek. Yemek.
Kahvaltı.
<laughs>
<laughs> Yemek.
Telefon.
Yemek, yemek.
Kirpi.
Yemek.
Kirpi ne alaka ya?
Ev.
Ev ne alaka ya?
Yemek.
Ha şükür.
<laughs> Hayır ne alaka ya? Ama var ya süpersin.
Anne.
Bu sessiz mi söylüyor?
Anne.
Duyamıyorum.
Anne.
Ne?
Anne.
Atkı.
Tamam tamam tamam.
Hayır.
Kaybetti.
Ya kaybettim mi?
Bilemedi, bilemedi, bilemedi. Gel bakalım gel.
Doldu süren.
Zevkle yazıyorum ben arkadaşlar.
Ne yazacaksın çok merak ediyorum.
Şöyle açalım. Gel.
Kazanma sürme.
Ama Asya çok çok iyi bildin. Asya kaç tane bildi?
Bilmem.
Ne yazıyor ya?
Ne?
Cadım. <laughs>
Cadı mı yazdı?
Evet. Neyse istersin.
Dur Asya atkıyı bildi. Bunu bildi.
Asya'nınkini koy bir kenara bilelim. Ama en son güzel bir ödül verelim bence. Böyle çok bilene güzel ödül verelim bence.
Nasıl bir güzel bir ödül acaba?
Yiyecek bir şey. Sen çok seversin abur cuburları.
Nasıl? Asya 2, 4, 5 tane mi bildi Asya?
Benim için jelibon açmayın.
Kaç tane? Evet evet iyi bildi.
5.
Hadi kalk.
İyi bildi ya.
Ama sanki böyle her yere şarkı yayılmış gibi hissediyorum.
Ayakkabı Asya.
Ya arkadaşlar bana
Asya buradakiler senin,
Oraya koy, evet.
böyle ruj falan sürüyorlar ya buralarımız hep
buradakiler benim.
Hı.
yapış yapış oluyor. Çok kötü ya.
Evet ama benim rujumu bitirdiniz.
Merak etme ben sana alırım anne.
Bana ruj alın. Hadi.
Tut. Kulaklık nerede?
Şimdi.
Hemen takalım.
Şarkı çalıyor mu? Bir...
Şarkı çalıyor.
Ağlama.
Tamam. Şarkı da sevdin.
Nasıl olsan gitmem istek ağlama.
Yazık etme ne olur.
Hadi kralım.
Başlayalım. Başlatayım mı?
Şuraya koyayım.
Başlattınız mı?
Yok. Yok. Başlatayım mı? Başlattım.
Elma.
Elma.
Ama sen iyice ağzına girip de söylüyorsun Asya. Çok kolaylaştırıyorsunuz bence.
Çekilir misin lütfen?
O kadar dudağını bence oynatma.
Kedi.
He?
Kedi.
Ne?
Heh, böyle işte.
Bir şey söylemiyor.
Ama öyle biraz zorlaştırın ya.
Bak bak dudağına bak böyle yapıyor.
Hayır Asya sen de mızıkçılık yapma. Dur şöyle yapayım.
Ne?
Kedi.
Kelim.
Kelim mi?
Kedi.
Ne?
Kedi.
Eli.
Kedi.
Eli.
Yüksek sesle söyleme.
Hediye.
Kedi.
Hediye. Geç geç onu geç.
<laughs>
Başka bir şey bul.
Ağaç.
Ağaç.
Çok kolaydı. Ağzını çok oynatırsan bilir Asya.
Hızlı ol hızlı ol.
Köpek.
Ne?
Köpek.
<laughs>
Köpek.
Ama bu biliyor ya.
Köpek miydi?
Ben kolay mı seçtim acaba? Yazdım. Hı.
Ev.
Ya ama ya.
Aşk olur.
Bitti süre bitti. Tamam bitti.
Uyma.
Bitti.
Yazık etme ne olur.
Hepsini bildin.
Hadi.
Adanınkilerini ayır. Hepsini bildin.
Hadi. Bitti.
Ha süre doldu. Devam edecek miyiz?
Süre mi doldu?
Evet.
Hangileri bildi?
Çıkartayım.
Çıkar Asya taksın.
Elmayı bildi, ağacı bildi, evi bildi.
Annem kafa sallıyor aldı.
Tamam o adanın. Asya.
Bu kadarını bildi.
O adanın.
En sonuncuyu bildim mi?
Tamam o orada dursun.
En sonuncuyu bildim değil mi?
Ha? Evet.
O zaman ceza yemiyorum canım benim.
Hadi sıra Asya'da. Evet. Ceza yemiyorsun. Şimdi ağzınızı çok böyle hareketli oynattırmayın çünkü çok kolay oluyor o zaman.
Asya böyle yapıyor bak.
Ada kucak.
<laughs> Bilerek yaptı.
Ada kucak.
Ama öyle yapmak yok. Ben de sana öyle yapacağım.
Ay.
Oh. Arkadaşlar benim şimdi eteğim kalkıyor onun için.
<laughs>
Şimdi tak. Asya ayakta dursun.
Asya dikkat eder misin?
Uy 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 uy. Heh, tamam.
Heh, tamam mı?
Takıyorum.
Başla deyince başlayacağım. Çalıyor mu müzik? Çalıyor mu?
Çalıyor.
Heh, başlayayım mı Ada?
Başla.
Duydu.
Başladım hadi. Ha durdur dedi.
Bu ne ya?
Durdur başlayacak bekle.
Reklam.
Reklam mı girdi?
Beklerim.
Bana ne?
Tamam açtım. Açtım açtım. Başlayalım mı?
Başlıyorum.
Tamam.
Okul.
Tokur.
Tokur.
Okul.
Tokur.
Okul. Okul.
Tokut.
Okul.
Tokum.
Okul. Okul.
Dokuz.
Okul.
Yaklaşma, bilmesin Asya.
Uz.
Okul.
Üzüm.
Okul. Ne alaka?
Ay, ne alaka Amas?
Ama uyku. Geç geç.
Okul.
Yandın Asya.
Bir tane bilemedi. Bir çizik atacağım. Araba.
Asya.
Araba.
Amasya.
Araba.
Amasya mı? <laughs>
Ona eskiden Amasya diyorduk arkadaşlarımla. Araba.
Araba.
Ha şükür.
Ama bu art diyor.
Bisiklet. Bisiklet.
Bisiklet.
Saç. Saç.
Saç.
Yeter. Anne süre bitti mi?
Yok, daha var.
Koltuk. Koltuk.
Ama bu söylemiyor, böyle bir
Söyle.
Söylüyor söylüyor.
yapıyor.
Koltuk.
Yapıyor.
Koltuk.
Ya söyle.
<laughs>
Ya söyle.
Asya. Aa.
Koltuk.
Daha süre geçti, bitti bitti. <laughs> Bitti, bitti
Koltuk.
Korku.
Çıkar çıkar çıkar. Çıkar, dur dur durayım ben, dur.
Ya sürem gitti ama.
Çıkar. Ama tamam da bu kadar şey yapmanın bir alemi yok.
Yarım saattir söylemiyor.
Asya niye bağırıyorsun? Ama bilemedin, niye bu kadar mızıkçısın?
Ama yarım saattir söylemiyor.
Ama yarım saat bak süren, hatta süreni geçtik bile. Bilemedin. Sen ondan daha beterini yaptın sana. Dedim ki ağzını oynatma dedim. Oynatmadın.
Ama böyle yapıyor.
Hayır.
Daha nasıl söyleyeyim?
<laughs>
Hayır, sadece o yapıyor.
Okul.
Ay.
Asya çok çirkin.
Sen Asya saçmalama, otur.
Bana ne, boyamayacağım.
Otur.
Boyanacak.
Ben
Hayır.
Hayır, boyayacak seni. Hayır, hayır. Aa.
Hayır. Hayır. Kıyafetim var. Hayır Asya.
Tamam otur. Ada sıra sende. Asya böyle yaparsan seni oynatmayız.
bitti zaten.
Evet bitti.
Ne bitti? Aa, bitti mi?
Evet anne sen biz burada kalalım, sen kelime hazırla bence.
Hayır hayır yeter. Bu sonra ikinci serisini getiririz Ada.
Ama çok eğlenceli.
Şimdi kim Asya kaç tane bildi, sen kaç tane bildin onu saysanıza bir.
Karıştırdı.
Asya bu şeyde iki tane bilemedi. Diğerlerinin hepsini bildi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
O zaman 8 tane bildi Asya.
9 tane.
Asya 9 tane mi bildi? Asya kaybeden sensin Asya.
Bir tane de.
Ada sen ay ya arkadaşlar ben Ada ile Asya'nın ismini hep karıştırıyorum ya.
1, 4, 6, 7, 8,
Oy o.
Yavaş.
9. Bir tane olması lazım. Hayır. Olması lazım bir tane.
Bir.
10 olması lazım.
O zaman taş kağıt makas yapalım.
Hayır.
Taş kağıt makas yapalım.
Dur 9.
Ne oldu şimdi, ne oldu ben anlamadım.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ne eksik mi?
Berabere.
Öyle mi?
Ama
Evet.
O zaman şey.
Taş kağıt makas yapalım, kazanan şey yapsın.
Hadi tokalaşın. İkiniz de birbirinize, sen ona jelibon al. Sen de ne işte, o da cips seviyor.
Yok.
Sana cips alsın.
Hayır. Tamam alsın.
Hadi.
O neden pahalı şeyleri ben onu alıyorum, o bana jelibon alıyor.
Sen jelibon sevdiğin için sen de bir kutu jelibon al. Hani küçük paket, büyük paket var ya, içinde dolu dolu çeşit çeşit var ya.
Bir keresini almıştık.
Ada sen bana o dolu paketi al, ben de sana cips alayım.
Alacaksın ama.
Tamam.
Shorts videosu atarız arkadaşlar size.
Asya çok fenasın ya.
O elim pis bu.
<laughs> Yavaş.
Tamam. Paketti.
Evet hayır ışık yapma, hayır.
Ama bende bir tane ne yazıyor? Köle yazıyor. Onda cadı yazıyor. İki çizik var.
Evet, birazdan kapak fotoğrafı çekiliriz.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Ben çok eğlendim. Siz de Asya biraz şeye bağladı ama neyse, söylemeyeyim onu. Neyse, mızıkçı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın ama bak en önemlisi abone olmak ve videolarımızı sonuna kadar izlemeniz.
Bu serinin evet. Evet. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda ve beğeni sayısından şey anlayabiliriz.
Evet, kendinize iyi bakın.
Bu geçmeyen ruj.
Geçeriz ya, benim makyaj temizleme suyum var. Sizi çok öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.